Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerin karşısına yepyeni bir video ile geldim. Bugünkü konu başlığımız S24 Ultra kamera performansı. Arkadaşlar bugün yorumlar gelmişti S24 Ultra videosuna. İşte kamera performansı nasıl, video performansı nasıl, bunun gibi bir sürü yorum geldi. Bunun üzerine de ben de çekeceğim demiştim. Biraz geçe kaldı, kusura bakmayın. Ben arkadaşlar videolarımı çektim. Hatta işte her şeyi ayarladım. Şimdi bu konuşmamın ardından fotoğraf ve videoları göreceksiniz. Bunun hakkında yorum yaparsanız sevinirim. Yani nasıl bir video çekilmiş, nasıl bir fotoğraflar, yani iyi mi, güzel mi, fiyatına değer mi değil mi? Benim başımdan bakarsanız arkadaşlar gayet güzel bir video olacak. Çünkü video çekmeye yani her platformda, her 4K'da olsun, Full HD'de olsun, 60 FPS, 30 FPS tüm videoları çekmeye çalıştım. Fotoğraflar da aynı şekilde her türlü fotoğrafları çekmeye çalıştım arkadaşlar. Bunun arkasından videoları göreceksiniz. O şekilde de video bitecek. Şu an böyle bir ön giriş yapmak istedim videoya. Arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. Videoya geçelim ve bir sonraki başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, şu anda Fethiye sahildeyim. Video ve fotoğraf denemeleri için geldim. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda 4K 60 FPS video kaydı görüyorsunuz. Şu anda yürüyorum. Tripod falan kullanmayacağım bu video genelinde, hiçbir başka bir ekipman kullanmayacağım. Sadece telefon. Şu anda yürüyorum normal bir şekilde. 1x'te 4K 60 FPS şu anda. Bakın. Çok fazla rüzgar var. Kameraya olan uzaklığım 30 santim falan. Bakalım mikrofondan ses nasıl gelecek. Dışarıdan da bir sürü ses var. Şimdi 3x alacağım. Şu an 3x'te 4K 60 FPS hala yürüyorum. Yeşilleri biraz patlatıyor 3x. Karşısı şu şekilde. Şimdi 5x alıyorum. Şu an 5x. Hala yürüyorum arkadaşlar. Ona göre bakın 5x'te yürüyorum şu anda. Şu an durdum. Şu anda karşıyı çekiyorum. Uzaklığını da göstereceğim şimdi birazdan. 1x alacağım. Şu beyaz eve 10x'e geldim. Şu anda da 20x. 20x son arkadaşlar. Şimdi 1x alıyorum. Uzaklığı görün. Şu an 1x. Bu 4K 60 FPS'ti. Evet, şu an Full HD 60 FPS'te görüyorsunuz. 1x'teyim. Yine yürüyorum şu anda. Yürüme performansını görün.
Şu şekilde yeşillere bakalım. Şimdi 3x alacağım bakalım. Şu an 3x'te. 3x'te yine yeşilleri patlattı. Ama buralar normal. Sadece çimenleri patlatıyor. Şimdi 5x alacağım. 5x aldım. Şu an hala yürüyorum. Evet, şu an hala yürüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bir ekipman yok. Şimdi duracağım. Şu an durdum. Full HD'de 5x'te 10x aldım. Ve 20x aldım. Şu anda bu şekilde. Yine 30 santim falan mesafe var kameraya. Sesim nasıl geliyor yorumlarda belirtin. Arkadaşlar şu anda 4K 60 FPS videodayız. Süper dengeli mod açık değil. Şimdi koşacağım. Sallanmaya bakın. Şu anda koştum. Ne kadar yani aralarındaki farkı bildirin arkadaşlar. Şimdi birazdan süper dengeli açacağım. Şimdi süper dengeli açık. Şimdi yine 4K 60 FPS'im, yine koşacağım. Telefon bayağı bir hareket ediyor. Tamam. Evet arkadaşlar, aralarındaki farkı yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Evet, şimdi 4K 60 FPS ön kamera. Şu an kolum tam açık. Şu şekilde. Yani mesafe bu. Şu an kolum tam açık. 4K 60 FPS. Biraz rüzgar var. Şöyle bakın, ağaç. Sahilde olduğum için rüzgar var. Ona göre değerlendirirseniz sevinirim. Şu anda sesim nasıl geliyor onu da söyleyin. Şimdi 1080p'ye geçeceğiz. Evet, şu anda Full HD'yim. Yine kolum tam açık. Aynı şekilde yürüyorum şu anda. Aralarındaki fark var mı yok mu? Bunu da bildirirseniz sevinirim.